Türk savunma sanayi ülkemizin sadece caydırıcılık ve savunma kapasitesini arttırmakla kalmayıp askeri ve sivil teknoloji adaptasyonuna katkı sağlıyor. Ekonomik katkıların yanı sıra ülkemizin güçlü jeopolitik ve stratejik pozisyonunu lider ülkeler statüsüne çalıştırırken ülkemizin çoğu alanda küresel konumunu da etkiliyor. 2024 yılında Amerika merkezli kuruluş Yeni Amerikan Güvenliği Merkezi raporunda Türkiye'nin 2018 yılından bu yana dünyanın en büyük insansız silahlı ve silahsız hava aracı tedarikçisi haline geldiği belirtildi ve Türkiye'nin dünyadaki satışların %65'ini gerçekleştirdiği açıklandı. Dünyanın saygın kuruluşlarından Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü SIPRI'nin Aralık ayı raporunda ise Türkiye'den 3 savunma şirketi dünyanın ilk 100 savunma sanayi şirketi listesine girdi. Listede Aselsan 54, Baykar 69 ve Türk Havacılık Uzay Sanayi 78. sırada yer aldı. Türk şirketlerinin toplam gelirleri geçen yıl 2022'ye göre %24 artarak 6 milyar dolara ulaştı. Türkiye'nin Milli Muharip Uçak Projesi Kaan yurt dışında geniş yankı uyandırırken Türkiye'nin izlediği savunmada dışa bağımlılıktan kurtulma politikasından da farklı araştırmacılar ve medya kuruluşları analizlerinde övgüyle bahsedildi. İspanya, Japonya, İsveç, Güney Kore, Hollanda, Almanya, ABD ve İtalya'nın yanı sıra Orta Doğu ve Afrika medyası da Türk savunma sanayinin dünya genelinde hayranlık uyandırdığı yönünde haberlere yer verdiler. Türkiye'nin savunma sanayideki gelişmeleri için tarafsız ülkeler için hayati bir boşluğu dolduruyor yorumları da ülkemiz adına gurur verici övgüler arasında yer aldı. Türk savunma şirketleri Vietnam, Bakü, Romanya, Suudi Arabistan, Polonya, Malezya, Katar, Şili, Arjantin, Brezilya, Kolombiya, Peru, Güney Afrika, Filipinler, Mısır, İngiltere, Hollanda, Almanya, Pakistan, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Singapur, Çek Cumhuriyeti, Japonya, Slovenya, İtalya, Çin, Bulgaristan, Avustralya, Güney Kore gibi ülkelerdeki fuarlara katılarak ürünlerini sergilediler.
Türkiye ise Saha Expo Fuarı'na ev sahipliği yaparak 90 bin metrekarelik alanda ülkemizin savunma sanayinde geldiği noktayı yurt dışı alıcılarla buluşturdu. Fuara 766'sı yabancı, 712'si ise yerli olmak üzere 1478 firma katıldı. 5 kıtadan 27 bakan, 6 genelkurmay başkanı ve 25 ülkeden 178 yabancı alım heyeti fuarı ziyaret ederken 100 binin üzerinde ziyaretçi ise fuara katılım gösterdi. Saha Expo 2024'te 213 yeni ürün savunma sektörüyle buluşurken 133 anlaşmaya imza atıldı. Bu anlaşmaların toplam değeri 6 milyar 189 milyon dolar olurken bu rakamın 4 milyar 332 milyon dolarlık kısmı ihracat sözleşmesi olarak kayıtlara geçti. Firmalar arasında yapılan görüşme sayısı ise 22.467 olarak açıklandı. Türkiye'nin Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest ise 2024 yılında Adana'da düzenlenirken organizasyon 1 milyon 100 bin ziyaretçiyi ağırladı. 5 gün süren festivalde teknoloji ve yenilik tutkunları bir araya gelirken binlerce genç projeleriyle geleceğe damga vurdu. Adana semalarında Atak helikopteri, F-16, KC-135 ve S-70 çelik kanatların uçuş gösterileri, Türk Yıldızları ve Sola Türk'ün nefes kesen gösterileri ile T-70'in havadan tahliye uçuşu izleyicilere adrenalin dolu anlar yaşattı. Milli savunma sanayide sürdürülebilir ekosistemin olmazsa olmazı personel istikrarı konusunda da 2024 yılında önemli bir adım atıldı. Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında insan kaynağı, Ar-Ge ve eğitim alanlarında işbirliğine yönelik protokol imzalandı. Protokol kapsamında öğrencilere savunma sanayi sektöründe kariyer, staj ve iş yeri eğitimi imkanı sağlanacak. Ayrıca yurt dışında başarılı çalışmalara imza atan bilim insanlarının bilgi ve tecrübelerinin ülkemize kazandırılması, sektörde uluslararası bilim adamlarının görevlendirilmesi ve ortak araştırma geliştirme projelerinin ülkemiz savunmasına kazandırılması hedefleniyor. Savunma Sanayi Başkanlığı başlattığı 14 yeni Ar-Ge projesiyle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını giderme ve savunma sektöründe bilginin ürünleşmesine yönelik gelişmelere destek verdi. İşbirliğine dayalı modellerle oluşturulan projeler kapsamında üniversite, KOBİ ve şirketler olmak üzere toplam 13 yüklenici ve alt yüklenici ile anlaşma imzalandı. Ana hedef Türk Silahlı Kuvvetleri ile güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarının karşılanmasında yurt dışı bağımlılığının azaltılması, özgün, yerli, ileri teknoloji içeren milli çözümlerin hayata geçirilmesi ve ülkemizin Ar-Ge ve teknoloji yeteneklerinin arttırılması hedefleniyor. TUSAŞ Motor Sanayi AŞTİ ile Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında ise Havacılık Teknisyen Okulu Projesi protokolü imzalandı.
Öğrencilere çevrim içi eğitim alma ve sınavda başarılı olan 50 kişiye atölye eğitimlerine katılma hakkının verileceği Havacılık Teknisyen Okulu projesi insan kaynağına erişim ve savunma sektörüne kaynağından personel yetiştirme projelerinden biri olarak dikkat çekti. Savunma Sanayi Başkanlığı 2024-2028 dönemi stratejik planını kamuoyuyla paylaşırken 2028 yılında savunma sanayindeki yerlilik oranı hedefi %85 olarak açıklandı. Stratejik planın sürdürülebilirlik ve rekabetçilik üzerine inşa edildiği vurgulanırken geleceğe yön verecek teknoloji ve yeteneklerin milli imkanlarla geliştirilmesi için değişim ve dönüşümün de gözetlendiği belirtildi. 2024 yılı Ağustos ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Milli Muharip Uçak Kaan Projesi, hava savunma ve füze sistemlerine dair projeler, sürü yetenekli ve mevcut insansız hava aracı projeleri ile insansız sistemler değerlendirilirken, ülkenin uzay erişim yeteneğinin geliştirilmesine yönelik aşamalar, durumsal farkındalığı arttırıcı sistemler ve elektronik harp sistemlerine dair projeler ele alındı. Savunma sanayinde teknolojik üstünlük kazandırılacak insan kaynağı için de yapılan çalışmalarda değerlendirildi. 2024 yılının en heyecan verici gelişmelerinden biri de Türkiye'nin hava savunma sistemi Çelik Kubbe oldu. Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen Korkut, Hisar A+, Gökdemir, Göker, Gökberk, Hisar O+ ve Siper gibi hava savunma sistemleri birbirine entegre bir şekilde çalışabileceği sistem, hedefin hassas takibini, teşhisini ve sınıflandırılmasını gerçekleştiren radar ve elektrooptik sistemlerle de bir bütün halinde çalışacak. Ağustos ayında Türk savunma sanayinin Ar-Ge performansına dair Turkish Times tarafından yayınlanan araştırmada ilk 500 firmanın Ar-Ge'ye 108 milyar 66 milyon TL Ar-Ge harcaması yaptığı açıklandı. TUSAŞ Türk Havacılık bu sene Ar-Ge alanında 28,2 milyar TL harcama yaparak ilk sırada yer aldı. İkinci sırada yer alan Aselsan 19,5 milyar TL, üçüncü sırada yer alan Ford Otomotiv 5,3 milyar TL harcama yaptı. Roketsan 4,2 milyar TL ile dördüncü, Arçelik 3,4 milyar TL ile beşinci, Havelsan 2,3 milyar TL ile altıncı oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen 2023 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifi sırasında milletvekillerinin sorularını cevaplandıran Yaşar Güler, savunma ve güvenlik birimleri için Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na ayrılan kaynak da dahil edildiğinde 2025 yılında 1 trilyon 608 milyar lira ödenek öngörüldüğünü ifade etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen 2025 yılı bütçesine göre bu tutarın 913.9 milyar lirası savunma harcamaları için, 694.5 milyar lirası ise iç güvenlik için harcanacak. Savunma sanayine yönelik çalışmalarda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da savunma sanayinin ihtiyaç duyduğu çiplerde tasarım ve yerli üretim kabiliyetlerini ürüne dökmek için yeni bir çip üretim tesisi kurulacağını duyurdu. Otomotiv, beyaz eşya ve savunma gibi endüstrilerde ihtiyaç duyulan sensörlerin tasarım ve imalatını Türkiye'de gerçekleştirmek için HIT 30 programı kapsamında ileri teknolojilerde yatırımlar için 5 milyar dolarlık destek sağlanacağını duyurdu. Ayrıca uzay sanayinin gelişimi için de 2030 yılına kadar uluslararası işbirlikleriyle uzay limanı kurulacağı açıklandı. Türkiye'nin 2023 yılı gelir vergisi rekortmeni Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar olurken ikinci sırada Haluk Bayraktar, üçüncü sırada Mustafa Rahmi Koç yer aldı. Selçuk ve Haluk Bayraktar 2021'den 2023'e kadar arka arkaya en çok gelir vergisi ödeyen kişiler olurken 2021'den bu yana ödedikleri vergi miktarında yaklaşık 12 katlık artış gerçekleşti.